Gangnam Style. Gangnam Style. 옵, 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 옵. 오빤 Gangnam Style. Gangnam Style. Hey, sexy lady. 오빤 Gangnam Style.
Ben seni istiyorum.
Tamam.
Ben seni istiyorum.
Tamam tamam.
Ben seni istiyorum. Ben yerime oturamıyorum heyecandan.
Hadise.
<laughs> Beni seç.
Bu şarkıyı dinlerken ki heyecanımı, o çocukluk heyecanlarımı yeniden hissettirdin bana yani. O yüzden e, döndüm. Hakikaten yani bu şarkıyı okumaya devam etseydin burada oturup ağlayabilirdim. Çünkü o kadar duygulandım, o kadar içten, o kadar güzel söyledin.
Ya Murat. Of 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 of. İsmin nedir? İsmin nedir?
İsmini öğrenebilir miyim?
Bihter Ziyagil. Yani Aşk-ı Memnu popüler olduğu dönemde ben adımı Bihter Ziyagil koymuştum. Öyle de kaldı. E, popüler olan ne varsa kendime uyarlamayı çok seviyorum. Bu Gangnam Style şarkısını söyleyen adamı da ben onun için taklit ettim. Yani ben bir şekilde yırtmak istiyorum artık yani, evet.
Sen bu işi çok mu seviyorsun? Çok seviyorsun herhalde.
Yok ya, ne sevmesi ya. Ben hani bir şekilde parayı kısa yoldan kazanıp benim derdim alemle bakmak yani. Başka onun için de ben, ben böyle türbünlere oynuyorum. Yani ben halk neyi seviyorsa ben onun yanındayım. Bak şimdi. Hayvan hakları engellenemez. Hayvan hakları için sokağa dökülelim. Evet. Abi ben bu ünlü olma işine çok sardım. Beni Allah'ını severseniz ünlü yapın ya.
Gidebildiğin kadar uzun yol gitmek istiyorsun.
Ay canım benim.
Doğru mu söylüyorum?
Abi ben ünlü olmak için benim yapamayacağım şey yok ya. Ben size açık konuşayım valla. Benim abi ben benim karakterim oturmamış tam yerine. Yani ben bugün elin Korelisini böyle taklit etmeye çalışıyorum. Geçen ayda mesela Lady Gaga gibi gezdim yani. <laughs> Onun için hani beni hanginiz ünlü yapabilir onu da merak ediyorum. Ben biraz kararsız kaldım şimdi. Kimi seçsem diye de kararsız kaldım biraz yani.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Çok açık ve net. E, burada da yani şu jüri arasında da on üç milyon tirajlı bir tek adam oturuyor.
Gangnam Style şarkısını söyleyen adamın şarkısı bir ayda üç yüz otuz milyon kere izlendi ya. Sen hala on üç milyon diyorsun ya. Yok aga ben size bir şey söyleyeyim. Ben size açık konuşayım. Bana Aykut Hoca gibi jüri lazım. Aykut Kocaman gibi. Böyle yoktan var edecek adamı. Sıcacık, sempatik, güler yüzlü yani. Ben onunla efsane olacağıma inanıyorum. Efsane.
Yani ben senin gözlerinden beni istediğini anladım. O yüzden fazla bir şey söylemiyorum yani. <laughs> Beni
Yo, bakıyorum öyle sadece.
Beni seçersen, benim takımda olursan çok mutlu olurum. Karar senin. Kararın ne olursa olsun hayırlı olsun.
Ben Mustafa'yı seçiyorum ya. Vallahi tamam, ben kararımı verdim. Ben Mustafa'yı seçiyorum ama bir şartla. Ay'a benzeteceğim beni.
Takıma hoş geldin.